Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok izleyeceğiz. Yanımda yts Yenilmez var. Onun kanalına, evet, benim kanalıma da abone olun.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Onun kanalına da abone olun arkadaşlar. Şimdi hemen TikTok başlayalım. El Primo gidiyor GTA 5 arkadaşlar.
Ne yapıyor El Primo?
Bilmiyorum ki.
Ete ben El falan diyorum.
Arkadaşlar ne oldu öyle?
Galiba ateş etti biri. Şeyler geldi. Burada korktu kaçıyor.
Sen anladın ama ben anlamadım.
Bir tane var.
Pizza yazıyor.
Mortis geldi.
Yaşamama izin verir misin?
Nasip de varsa.
Nasip de varsa.
Bu kadar. Derken kaçtı.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Ana laciverte boyadı.
Aha boyadı. Aha. Laciverde boyadı valla. Aha bomba patlayacak.
Dost oluyorlar.
O nereyse doğru geliyor.
Bekleyin. Arkadaşlar geldim.
Biraz geri sardık ama.
Evet. Anneannem seslendi de arkadaşlar.
Neyse boşver.
Aa, onlar orada kaldı.
Beni de anlatmak bir dursana videoyu. Arkadaşlar anlatmak istediğim ne biliyor musunuz? Orada şimdi dost oldular. O nereye gitse onlar da oraya geliyordu. Ama o ultisi, El Primo ultisini attı. Onlar oraya gelmedi.
Sonra da onlar za yaptı.
You work for money while we are working for our honor.
Uydurma.
Türklerde de bir atasözü vardır. Herkes ne eksiği varsa onun için çalışır.
Al sana.
Üf, Leon'a bak be.
Soktu vallahi.
Herkes öldürür sevdiğini.
Shelly mi öldürecek onu? Evet.
Arkadaşlar ben pek bir şey anlamadım.
Herkes öldürür sevdiğini.
Sevdiğini.
Shelly ulti atacak. Ekranda yeşil yapmasaymış iyiymiş. Yanlarına çıktı. Yanında yapıcı çıkmıştır. O sırada ben... Abo!
Adama bak.
Özlediğim biri var ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Max'e bak.
Kafası düştü.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım.
Evet.
He.
Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
<laughs> Arkadaşlar bu çok komikti.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Arkadaşlar kanala abone olun.
İnşallah çıkar.
5 dakika sonra Leon çıkıyor.
Aynen öyle. Siz düşmeyin bu numaralara.
Arkadaşlar bunlar hep numara. Haydut.
Elif.
Okuldan kaçamazsın ama o kaçtı.
Hadi oradan gazel. <laughs>
O el var. Onu biz biliyorduk ki.
Sorun ele. Sorun.
Bunu ben biliyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar geldik.
Gene geri almak zorunda kaldık.
Evet.
Bir saat sonra yayında. Haziran 11. 00.
<clears throat> Evet.
Geçtik burayı.
Böyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Hadi oradan ya.
Anasını satayım, içimden geldi.
Küfretmeyelim bari.
Doğru.
Aha üf üf çok güzel. Aha. Server error.
Oyun bug'a girdi.
Oyun error verdi. Konuşarken bir takım hangi çalıyı kırar.
Ben.
Ben. Aynı ben.
Ama sövdü.
Allah'a sövdü duymadık bunu. Ne dedi?
Anlamadım ki.
Neyse boş ver.
Sel gider, herkes gider, kardeş kalır.
Bunu bir kere gördük be.
O da gider.
Üf, Max'a bak.
Üzgün. Saatini alalım bari.
Search ulti kullanacak.
Sosyal çıkacak. Sosyal çıkar ama sosyal çıktı.
Sene 1996.
İkisi de aynı. Yok.
2020'de uçan arabalar çıkacak, ışınlanma bulunacak, insanlar tam 500 yıl yaşayacaklar. Sene 2020.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ellerimizi böyle böyle yıkıyoruz. Kodumun malı. Kolonya kolonya içilmiyor, süreceğim böyle.
Bu ne?
Bana da efekt verecek birisi yok mu lan?
Tabii ki abi, efekt verme işlemi başlatılıyor.
Aha.
Efekt verdim kendime.
Berat Ali'yi yaptı.
Az önce birine aşık oldum. Sonra bir baktım ki aynaya bakıyormuşum.
Of.
Egoist.
Egoist.
Kardeşim yılan yaptı.
Kendine.
Araba çarpacaktı. Fazla bak.
Hey, Penny olmaz mı? Ha, Penny mi? Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum. O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı? Alerji.
Biz de söylemiyoruz.
Ben bir şey
Ya aga şunu yapmayın artık ya.
Onu yapmayın diyor.
English. Ayıpsın ayağım çatır çatır İngiliz. What? What lan? What? Fuck lan? Fuck buraya.
Ben bir şey anlamadım.
Benim ilacım nerede?
Nereye koyduysan oradadır.
Vallahi ben en son Merve'ye dolaba koymuştum, buldum tamam.
Valide Hanım iş konuşuyoruz, bir müsaade et be. Abi bak şimdi. Alo aslanım, mermi 50 kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? 8,5 lira. Bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? 17 mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
Oha.
Öf. Lafa bak.
Ama lafı iyi etti vallahi.
Korkak değiliz kardeşim, biz savaşçıyız.
Ha YBC'ye bak çok komik.
Bak aslan. Allah.
Abo.
Hayır hayır şaka yaptım lan.
Abo.
Şaka yapmıştım lan.
Ben şaka yapmıştım lan.
Ben adam
Uydurukçuya bak.
Bir yandan ışınlanacak.
Aha.
Geçmiş olsun.
Abo. Ay geçmiş olsun.
Uh-oh. Uh-oh.
En kötüsü buydu galiba.
Ha, tam bu kötü.
Selamünaleyküm.
Ama Piper'ın ultisi vardı, kaçabilir.
Kardeşim acelem var da yüzüme bir su çal. Olur mu? Olur olur. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Peki bu acelen nedir? Sonuçta kara toprağa varmayacak mıyız? Doğrudur kardeşim. Sıcaktan eridim be. Cehennem ondan daha sıcak. Salih Amel? Sen misin kardeşim? Benim kim olduğum? Kardeşim ben kaçıyorum o zaman. Ama bak hırsızlık yapıyorum. Yok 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 kardeşim yok. Hadi bakalım.
Gaz olduğu için kaçacak adam bulamadı.
Aynen.
Senin çıkarınca seviniyor. Aksesuar. İkisi de. Hadi be.
Hı. Oha. Spike çıktı.
Yok artık. Oha uçtu.
<laughs> Laza bak. Düştüğüm erkek isimleri.
Bakalım nelermiş.
Aa ben.
Berat, Alperen, Ege, Arda.
Berat. İlk başta ben çıktım.
Akşam patates.
Bana düşmüş bu çocuk.
Perşembe patates. Cuma, cumartesi patates.
Sen de patates o zaman.
Patates. Aynen.
Bu ne be?
O ne be?
Oo, rahatlatıcı video.
Aa, çok güzel.
Üf. Bu pek değil be.
Ya ama güzel bu da.
Aynen. Ben fakirim. Git fakir. Ben de kısa olduğum.
Kanka 112'yi arasana ya, çok kötüyüm. Tabii kanka hemen 112 numarası kaçtı? Tamam kanka vazgeçtim. Bırak beni öyle.
112 diyor zaten ya. Biz de anlamadık vallahi.
Üf, Leon'a bak.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil, giden seni kaybetmiştir.
Üf. Leon Reis. Leon'u konuşturmayın. Konuşturmayın.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Tabii.
Bir atasözü söyleyebilir misiniz?
Acele işe ben de işeceğim.
Ay senin aklına.
Acele işe ben işeyeceğim. Kalp yaptı.
Aynen ben. Öyle mi desem acaba?
Sen bilirsin.
Efendim.
Anne.
Efendim. Gerizekalı. Sen ne dedin? Abo gitti.
Aa.
Çok kirli sokaklarda büyüdük biz ama sizin kadar kirlenmedik.
Üf.
Pislikten görünmüyorsunuz be.
Beyaz krala bak.
Beyaz kuru ver bir gözü kapalı.
Evet arkadaşlar, bilmeniz gereken en önemli ve tek şey Allah korkusu.
Ne Oradaki kötü
Tek bir şey söyleyeceğim. Hayallerinizin peşinden gidin. Sonucu ne olursa gidin ve hayat çok kısa. Birbirinizin kalbini kırmayın.
Bunu gönderen kişi sana diyor ki.
Ne diyor? Diyor ki mi diyor?
Bayramınız mübarek olsun.
Bayramımız <laughs> asla bana söylenmeyecek sözler. Seni çok seviyorum.
Yeter dediğim insan benden Uzakta.
İyi ki varsın.
Fazla dozda alkollüyüm. Serin serin eser rüzgar.
Senin için ölürüm.
Olmaz.
Seni olmaz mı? Seni mi?
Hayatta olmaz.
Hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Yok seviyorum. Niye zaman kalp Alerji.
Orada Rosa var.
Aşk çok güzel. Sadece zaman kaybı. Sizi mutlu edip kalp kırar. Fazla çok umut verip can yakar. Çok aşk karışık bir şey.
En çok neyi seviyorum biliyor musunuz? Biri bana düşman oluyor, sonra gidiyor diğer düşmanlarımla işbirliği yapıyor, kader birliği yapıyor. Sonra ben bunların hepsini bir silkiyorum.
Ama küfür olmaz.
Küfür edecekti, sil dedi, sil.
Dedeme dokunmatik telefon aldım. Torunlarından biri telefona Clash of Clans yüklemiş. Otururken bildirim gelmiş. Köyünüze saldırı düzenliyorlar diye. Adam heyecanla apar topar ilk uçağa atlayıp köye gitti.
Geri zekalı.
Ben seni neden ilk kez görüyorum lan bu kafede?
İşe bugün başladım da.
İyi hayırlı olsun. Git bize iki çay kap gel bakayım.
Peki efendim, çaylarınız nasıl olsun?
Nasıl olsun derken?
Yani şeker var, şekersiz var, demli var, açık var.
Lan lollipop, erkek adam açık çay mı içer lan?
Bence Rico'yu bardaklara kullansın.
Peki efendim, kusura bakmayın. Benim
İçine boşalsın. Döksün kahveyi.
Abilere benden iki tane açık çay yollasana.
Gitmeye üşendi bence.
Bence de.
Al bakalım al.
Al.
Oğlum ne yaptın bakalım bugün?
Bugün
Arkadaşlarımı dövdüm. Nasıl dövdün? Oyunda. Ha oyunda.
Oyunda.
Bilgisayar oyunu falan. Tamam hadi sen oynamana devam et.
Evet.
Sert kim vuracak oyunda?
Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.